Her şey çok güzel olacaktı. Park et, devam et. Sokak senin. Transfer merkezlerine aracını park edenlerde toplu ulaşımda ücretsiz yararlanacak deyip vaat verenler bugün İspark'a %15 zam yaptılar. Evet, sizin yanlış tercihiniz yüzünden biz de cezayı çekiyoruz. İzleyelim. Hak ettiniz ama.
İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde İspark tarafından işletilen otoparkların ücretlerine %115'e varan oranda zam yapılması teklifi görüşüldü. Teklifin oylamasında AK Parti hayır oyu verdi. Teklif CHP'li üyelerin oylarıyla kabul edildi. Böylelikle %115'e varan oranda zam yapıldı. İspark'ın yeni ücret tarifesi 1 Ocak 2025'te yürürlüğe girecek. İspark ücretlerine en son 11 Ekim 2023'te %57, 12 Haziran 2024'te ise %50'ye varan oranlarda zam yapılmıştı.
Seçim meydanlarında her şey çok güzel olacak deyip de halkın desteğini alan park et devam et. İstanbul'da o İspark sembolik rakamlar haline gelecek deyip sokak senin sokağın, aracını park et devam et diyenler bugün İspark'a %115 zam yaptılar. Yani her şey çok güzel olacak deyip halkın desteğini alan, halkın oyunu alan ve halkın layık gördüğü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğunu kendisine layık gören ne yazık ki ama bu şahıs İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğunu kendine layık görmeyip kendi siyasi geleceğini inşa edebilmek için Cumhurbaşkanı aday olabilmek için ya da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olabilmek için İstanbul halkın parasıyla il il, ilçe ilçe, şehir şehir, belde belde, ülke ülke gezip herkese parmak sallayan, ülkesini dışarıda şikayet eden, herkese had bildiren, herkese parmak sallayıp had bildiren, cevap veren, herkese laf yetiştiren birisi ne yazık ki İstanbul'a çivi çakmayan 14 tane, 14, 15 tane kent lokantasıyla İstanbul halkının ağzına bal çalıp hizmet yapıp reklamını da çok iyi yapıp satış yapan birkaç tane park düzenlemesiyle İstanbul halkını ikna eden, buna da inanan bir kesim var. Kitle nasıl kitlersen kitle, peşinde sürüklenen İstanbullular, oy verenler, bakın İspark'a %115 zam geldi. Gidin İsparklara aracınızı park edin, günlük 5 liradan aşağı çıkamazsınız en kötü. Hani her şey çok güzel olacaktı? Hani İstanbul'da hayat ucuzlayacaktı? Bakın bu zihniyet, bu anlayıştan hizmet beklerseniz bedelini ağır ödersiniz. Bunlar sadece kendi siyasi geleceğini düşünürler. Siyasi ikballerini düşünürler. Kendilerini düşünürler. Sözde kameraların önünde vatandaşı, fakiri, fukari, garibanı, asgari ücretli, emekliyi savunurlar. Ama dönerler arkada da zam üstüne zam yaparlar. Fakirin cebindeki, asgari ücretin cebindeki paraya göz dikerler, onu da alırlar cebinden.
Hani İstanbul'da her şey çok güzel olacaktı? Yarın bunlar iktidara geldiklerinde de bunun hesabını iyi yapın. Bakın %115 İspark'a ne demek ya? Allah'ın asfaltında giderim var. Bunun gideri ne var? Hak ettiniz değil mi? Evet, sizin verdiğiniz oyların cezasını sizin tercihiniz yüzünden biz de bu cezayı çekiyoruz. Artık arabayla arabanı İspark'ta park etmek bir zulüm oldu. Ağır bir bedel ödeyeceksiniz. Hep beraber. Kimi tercih sizin yanlış tercihiniz yüzünden. İstanbul'da 100 senedir böylesine başarısız bir belediye başkanı daha gelmedi. İstanbul halkı da böyle bir belediye başkanı tanıklık yapamadı ya. Yazıklar olsun. %115 zam ne demek ya? Hak ettiniz. Evet, hak ediyoruz.
Kaç kaç.
Bu sorumsuzluğun, bu milli servetin heba olan, yanan kül olan bu milli servetin hesabını soran var mı? Hani İstanbul'a hizmet edecekti? Kendi siyasi geleceğin peşine düşen biri bakın İstanbul'u ne hale getirmiş. Bu milletin, fakirin, fukaranın, yetimin, emeklinin, asgari ücretinin milli servetidir. Bu ülkenin milli servetidir. Heba olup gidiyor. Cayır cayır yanıyor. Hesap soran var mı? Bu ülkede adalet yok mu?